Sayın Müdürüm, ülkemizin kırmızı et sektörünü doğrudan etkileyen karkas kesim fiyatları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Efendim şunu ifade etmek istiyorum. İlimiz Türkiye'de ette ciddi manada hem marka hem de söz sahibi bir iliz. Bunu övünerek söylerim. Ancak son zamanlarda takdir edersiniz ki bütün dünyanın içinde olmuş olduğu pandemi sürecinde bir süreç yaşıyoruz. Burada köşe yazarları, ekonomistler, e, bilim adamlarının verilerini söylüyorum. Dünya tamamen küçülürken sadece Türkiye ve Çin'in yüzde artı üç noktada büyüdüğü ifade ediliyor. Bu bilimsel verilerin ifadeleri. Bu vesileyle şimdi geçen hafta Sayın Bakanımız bizleri davet etti. Beş ili davet etti. Kırşehir, Konya, Ankara, Balıkesir ve bu iller içerisinde olmak kendi adıma sevindirdi. Neden sevindirdi? Yani tarımsal gayri ha, milli hasılada ve diğer ekonomide bu illerle yarışamayacak bir konumda olmamıza rağmen ette bu illerle yarışıyoruz. Ancak şunu ifade edeyim. Başta da ifade ettiği gibi pandemi süreci tüm dünyayı, ülkemizi ve ilimizi de etkiledi. İlimiz besicileri geçen yılda kırk liraya karkas satar iken bu yılda kırk liraya karkas. Nasıl? Şunu ifade edeyim. Yem fiyatları diğer girdilerde ciddi manada bir artış oldu. Arz talep dengesine göre şu anda işletmelerimizde hayvanlarımızın yüzde yetmişe yakın bir doluluk oranıyla çalışıyoruz. Bakanlığımıza bütün sorunları anlattık, çözüm yollarını anlattık. Geçen bu hafta bakanlığımızın talimatları çerçevesinde bir daire başkanımızla beraber çok besicilerimizi gezdik. Yani şu anda bakanlığımız bu mihvalde elinden geleni yapıyor. Bugün de kontrollü bir şekilde ithalatın olacağını ve piyasayı ciddi manada etkilemeyecek, besiciler de etkilemeyecek bir şekilde fiyat istikrarı sağlanacak. Etle ilgili spekülasyonlara asla ve kat'a müsaade edilmeyecek ve şu an durum itibariyle tamamen bakanlığımız kontrolünde. Hayvan sayımız yeterli kadar var. Hizmet sektörleri açıldı.
İnşallah gönlümüz şunu arzu ediyor. Turizm sektöründe açılmasıyla yani bu dengenin daha iyi sağlanacağını bakanlığımız öngörmektedir ve buna göre bir politika belirliyor efendim.